Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Enerji, elektrik kategorimizi inceliyorduk. Şu anda 8 veya 9. videodayız arkadaşlar. Akfen Yenilenebilir Enerji ilk hissemizin adı bu. Hemen hissemizin grafiğini açtık. Bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamını da ekranda gördüğünüz metnin tamamını okumanız gerekmekte arkadaşlar. Evet, hissemizin grafiğini açtık. Grafiği hakkında bir şeyler söyleyeceğiz. Fakat öncesinde biliyorsunuz bilanço dönemindeyiz arkadaşlar. Hissemizin yeni bilançosu gelmiş mi diye bakıyoruz. Yeni bilanço açıklanmamış. Eski bilançoya göre grafiği ne yapacağız? Yorumlayacağız. Hissemiz hangi tarihte? 4. ayın 30'unda bir sat sinyali veriyor. Bu sat sinyalini arkadaşlar aşağıda bulunan birinci indikatörümüz ve beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun indiği tarih yine aynı tarih. Bu tarihte bir sinyal geliyor. 2-3 gün sonra 3. indikatörümüz de tamam diyor, artık bu hisse niyetini bozdu, sat sinyalini verdi diye bizi burada pembe ok ile uyarmış. Hissemizin yönü halen aşağıya doğru gitmekte. Hissemiz nereye kadar düşebilir? 16,73 seviyesini görebilir. 16,44 ve hatta 15,72 seviyesini de bulabilir arkadaşlar bu düşüş. Neden bulabilir dedik? Çünkü bugün endeksimiz artı 1,5'larda 1.60-1.70'lere gelmiş pozitif durumda ve bu hissemiz kırmızı halen. Bundan dolayı demek ki bir sıkıntı mevcut, bir düzeltmeyi derinleştirme durumu mevcut arkadaşlar. Bu hissenin artık ne yapacağız? Sat sinyaliyle birlikte çıkmış olmanız gerekiyordu. Bu arada sat sinyali geldiği zaman biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Onu da hatırlatalım. Bizim kanalımızın videolar sekmesine girdiğiniz zaman dikkat başlıklı bir video serimiz var. Bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir şeklinde bir başlık atmışız. Her gün sat sinyali veren hisselerimizi biz burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu videolarımızı izlemiş iseniz bu hissemizin de bu grafiğini görmüşsünüzdür. Yani hissemizden çıkmanız gereken zamanda çıkmışsınızdır diye ümit ediyorum. Hisselerimize indikatörlerimiz bu sat sinyallerini verdikten sonra ne oluyor? Aşağıya inmeye genelde devam ediyorlar. Şimdi gördüğünüz üzere. Hissemizin tekrar bu hisseye giriş yapmak isteyen kişiler ne yapmalı arkadaşlar? Hani tekrar al sinyalini görmek yerine öncelikle bir yeni bilançoyu 2025 birinci çeyrek bilançosunu görmeliler. Aksi takdirde şu anda hisseye düştü diye girmek kesinlikle mantıksız olacaktır. Geldik ARASE kodlu Doğu Aras Enerji hissemize. Hissemizin son sinyali nedir? Son sinyali Nisan'ın 24'ünde gelmiş arkadaşlar. Sat sinyali şeklinde gelmiş. Aşağıdaki indikatörümüz ve beyaz çizgili indikatörümüz ayın 24'ünde sinyal veriyor. Üçüncü indikatörümüz de bir gün sonra ayın 25'inde sat sinyali vermiş. Bu sinyallerden sonra hissemiz bir miktar birkaç gün aşağıya doğru gitmiş. Peki son durum nedir? Son durum hissemiz 6 günden beri yatayda ilerlemekte. Bir kararsızlık durumu var. Hissemizin bakalım bilançosu açıklanmış mı? Açıklanmış olsaydı kararsızlık olmazdı arkadaşlar. Ya aşağıya giderdi ya da yukarı yönelirdi. Yani bilançosu açıklandıktan sonra yatayda giden hisse sayısı hadi yok denecek kadar az. Bundan dolayı bilançolar etki ediyor hissemize. Bu hissemizin de bilançosunu bekleyeceğiz. Zaten sat sinyali ile hisseden çıkış yapmış olmanız gerekiyordu arkadaşlar. Ayın 24'ünde veya 25'inde. Hisseye girebilmek için olumlu bir bilanço gelirse, açıklanırsa, özellikle bir önceki bilançomuza nazaran satışlarımız ve karımız artmış olursa hisseye giriş yapmak mantıklı hale gelebilir. Ama bir de biz hisselerde neye bakıyoruz arkadaşlar? Şu anda farklı bir hisse açık ekranda. FK değerine bakıyoruz. FK değeri 10 rakamının altındaysa, satışlarını artırmışsa, karını artırmışsa, öz sermaye karlılığı da iyi durumdaysa ne yapıyoruz? Hissemize artık giriş için çok fazla bir engel kalmıyor. Diyelim ve bir sonraki hissemiz Alves Kablo'ya geçelim. Alves Kablo bir miktar ne yapmış? Son dönemde yükselmiş. Yükseliş sinyalini verdikten sonra arkadaşlar 19 gün içerisinde %36'lık bir yükseliş kaydetmiş hissemiz. Fakat son 2 gündür düşmekte. Acaba niye düşüyor diye bakıyoruz. Hissemiz bilançosunu açıklamış mı diye. Bu hissemiz de bilanço açıklamamış. Bir düzeltmeye geçmiş olma ihtimali yüksek. Çünkü bu kadar yükselmiş, bir miktarda düzeltme yapması hissemizin hakkıdır arkadaşlar. Nereye kadar? 33,98 seviyesi. Bir önceki tepe noktamızın zirve seviyesi bu arkadaşlar. Buraya dokunduktan sonra hissemiz tekrar yukarıya gitmeye devam edebilir. Ama yeterli görmeyecek olursa 32,58 hatta ve hatta 31 TL'ye kadar da düşme riski mevcut hissemizin. Tabii ki neye bakacağız? Düşmesini ya da yükselmesine büyük etki edecek bilançosunu da yine beklememiz gerekiyor Alves Kablo hissemizin. Geldik Odas Elektrik hissemize. Odas Elektrik hissemizde sat sinyali ne zaman gelmiş? Nisan'ın 30'unda gelmiş. O tarihten beri de yavaş yavaş aşağıya doğru düşüş devam etmiş. Peki bugün ne olmuş? Bugün arkadaşlar dünkü dip seviyemizin altına inmemişiz. Dünkü dip seviyemiz 4,70'miş. Bugün ise 4,72'de kalmışız. Yukarıya yöneldik diyebilir miyiz? Hayır. Sadece yeşil yakmışız.
Bir miktar gitmişiz. Yukarıya yöneldik diyebilmek için öncelikle geçilmesi gereken seviye 4,81 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman yukarıya yöneliş emaresi oluşur. Fakat 4,95'in üstünde bir gün kapanışı yapabilirse hissemiz, o zaman bu oluşan emare, yukarı yöneliş emaresi güçlenmiş olacak. Bakalım bu hissemiz bilanço açıklamış mı? Bu hissemiz de arkadaşlar bilançosunu açıklamamış. Bilançosuna bakacağız. Bilançosuna göre hissemiz yönünü tayin edecektir. Ama çoktan beri de bir düşüş içerisindeymiş. Şöyle bir bakıyoruz. Hissemizin arkadaşlar aslında hangi seviyeye kadar düşebilir onu söyleyelim. 4,84 seviyesine kadar düşme ihtimali var diyecektik ama zaten onun da altına düşmüş bulunuyor. Düşecek olursa daha önce oluşturmuş olduğu 4,38 seviyesi var. Oraya da gelebilir. Yani pek iç açıcı bir tablo yok arkadaşlar. Yani 4 hissemizde de maalesef durumlar bu şekilde. Bu arada iç açıcı bir tablo görmek isterseniz burada neyimiz var arkadaşlar? Hani grafiği cazip alım fırsatı sunan video serimiz var. Burada hangi grafikler cazipse çok hızlı bir şekilde sizlere aktarıyoruz. 600 adet hissemizi alfabetik olarak her bir videoda iki harf şeklinde inceliyoruz. Daha doğrusu cazibiyet olup olmadığını söylüyoruz. İncelemeye kalkarsak çok fazla vakit alacak. Biz sizin vaktinizi almadan bu işlemi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bir diğer serimizde ne var arkadaşlar? FK değeri düşük hisseleri, ucuz hisseleri ayrıca incelediğimiz bir video serimiz. Fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğu için katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelediğimizde bir video serimiz bulunmakta. Trend takiplerini dörderli veya dokuzarlı kategori bazlı yapmaktayız. Bir diğer video serimizde işte bahsetmiştik biraz önce, satış sinyali veren hisseleri de paylaşıyoruz. Tam tersi alım fırsatı oluşturan al sinyali veren hisseleri de paylaşıyoruz. Vesaire vesaire arkadaşlar giriyorsunuz. Burada farklı tarzda hisseleri görüyorsunuz. Ama ben nokta atışı yapmak istiyorum, bu kadar da video izlemek istemiyorum derseniz abone ol butonunun yanında bir katıl butonu bulunmakta. O butona tıkladığınız zaman üyelere özel videolar sekmesine üye olduğunuz zaman işte bu video içeriklerini de ne yapabiliyorsunuz? İzleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dedik ve burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.